Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P E S videosu ile karşınızdayım. Gördüğünüz gibi P E S oynayacağım. Oynayacağız sizlerle bugün. Videoya geçmeden önce videoya like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve şimdi videoya geçelim. Hızlı maç atacağız her zamanki gibi. Rakibimiz belli olmuş. Bakalım kim? Kadrosunu merak etmeye başlıyorum. Başladım daha doğrusu. Türkiye. Kadrosu bayağı bir iyi. Şaka etmiyorum. Cidden bayağı bir iyi. İlk on biri bayağı bir iyi. Yedek. Yedek de öyle. Yedek de öyle. Türkiye'ye de Paris'e de başarılar diliyorum. Bakalım nasıl bir maç olacak. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Haydi başarılar Paris, başarılar Türkiye. Rabiot, Hernandez. Hernandez. Lamine Yamal'a gelmiyor top. Messi. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Ve dakika beş top taca çıkıyor. Hernandez kullanacak. Türkiye kullanacak daha doğrusu. Türkiye'nin oyuncusu olarak Hernandez kullandı. Uzaklardan bir orta gibi bir şey verdi. Messi. Yapma ya. Kevin De Bruyne. Vinicius Junior Mbappe'ye veriyor. Mbappe, ne yapıyorsun öyle dostum? Bastoni. Oha. Güzel bir şut attı Odegaard. Courtois. Uzaklaştırdık o topu. Ama top bize gelmiyor. Phil Foden. Phil Foden. Aldı topu gidiyor.
Yapma ya Hernandez. Hernandez'ten aldık. Messi. Messi. Vinicius Junior. Al. Yapma ya. Danilo ha. Danilo. Messi, Messi. Lamine Yamal'a vereceğim de. Şut. Hayır. Hayır ya. Boş kaleyi de kaçırma yani. Vinicius Junior. Odegaard. Hayır. Oha. Dakika yirmi altı iken nasıl bir gol? Ben boş kaleye atamadım. Neyse. Sıkıntı yok. Daha bunun ilk yarısı var. Değişiklikler var. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Kal Aa, kalbim rahat. Diyeceğim de zaten Türkiye ile oynuyorum. Hadi yine başkasıyla oynasam. Ay. Alamadık. Ha Danilo. Aham da. Yapma ya. Tam geli tam atak yapıyoruz. İyi geliyoruz atağa kadar. Sonrası çöp. Yapma. Aha. Yapma ya. Dakika otuz dört iken şut atıyoruz ama şut da şut değil ki. Neyse hiç sıkıntı yok dediğim gibi. İrfan Can. İrfan. Kevin De Bruyne Vinicius Junior'a veriyor. Vinicius Junior. Rabiot. Mbappe. Vinicius Junior. Kylian Mbappe'ye veriyor ama alı hayır. Dakika kırk bir. Son dört dakika ilk yarının bitmesine. Messi. Yapma. Yapma ama yapma işte bunu yapma. Ah. Dak bir sıfır bitiyor ilk yarı. Hiç sıkıntı yok dediğim gibi. Bu Türkiye takımı zaten. Yabancı değil. O yüzden hiç sıkıntı yok. Bir de değişiklik yapacağım.
Mbappe. Lamine Yamal çıkıyor, Mbappe giriyor. Messi'yi çıkartıyoruz ve Ronaldo'yu koyuyoruz. Ve Havertz'i de koyacağız santrafora. Tamamdır. Mükemmel oldu. Ve bakalım değişiklikler takıma nasıl bir katkı sağladı. Mbappe oyunu başlatacak. Phil Foden. Foden gidiyor. Phil Foden. Hayır. Hayır. Heh. Mbappe. Havertz. Havertz. Mbappe. Havertz. Yapma, geldik buraya kadar, yapma. Yapma dedim. Da yapma. Rabiot al Phil Foden'dan. Hayır, yeme yeme. Hay helal. Havertz. Hayır ya. Ee, Bastoni. Ronaldo. Hayır. Havertz. Koş. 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 Hayır. Dakika elli dokuz. Havertz. Havertz. Bu yapılır mı Havertz be Havertz. Mbappe. İrfan Can. Alın onu. Alsanız ondan topu. Mbappe. Ya adam dalga geçti. Dalga dalga. Ey. Phil Foden. Phil Foden aldık. Aldık Hernandez. Uzaklaştır. Ya. Kaleciyi çıkarttı adam. Ee, Mbappe. Havertz yapma. Yapma. Paris. Kendine gel. Hadi ya. Mbappe. He. Bastoni. Mbappe. Havertz. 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 Bastoni. Hayır. Kart yok mu şimdi buna? Kart vermeyeceksin mi? Adam ayağıma basıyor. Kart vermeyeceksin mi hakem?
Böyle bir şey yok ya. Hızlıca uzaklaştır topu. Mbappe. Hayır. Hayır. Phil Foden. Hayır. Mbappe. Hayır. Yeter ha. Atakta Türkiye takımı şu anda. Dakika seksen iki. Taç atışını kullanacağım ama kullanmadan önce bir değişiklik yapmam lazım. Acil hem de. Şimdi sonu koyayım. Son. Koyacağım seni. Ama bir de şunu da koyacağım. Tamamdır. Şu ikisini. Son ile Vinicius Junior'ı da koyayım derken adam hazır verdi. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi Hernandez taç atışını kullanıyor. Gitme bir yere Bastoni, gitme. Topu adama kaptırmayalım, tamam mı? Son. Al, alsana son. Havertz. Bak. Yeter ama ha. Hernandez. Uzaklardan bir şut. Ama top kaleci vuruşuna çıkıyor. Dışarıya çıkıyor daha doğrusu. Kaleci vuruşunu kullandım. Ve top Havertz'e geldi. Havertz. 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 Sen bizi bitirdin Havertz. Şaka şaka, sen iyisin lo. Hayır, bitemez. Ya yapma işte. Mbappe. Ver. Havertz yapma Havertz. Yapma. Bu maç böyle bitmemeliydi ya. Of Paris. Neyse. Canın sağ olsun. Biz çekeriz. Arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz videoyu like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Of ya, bu maç böyle bitmemeliydi ama. Mbappe yıldız oyuncuymuş. Bir video, bir başka bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, cici bakın, mutlu bakın.